Merhaba kuzucuklar. Şimdi piramit, koni ve küre sorularıyla karşınızdayım. Soruyu okuyalım. Bir düzgün kare piramit yan yüzeyi taban düzlemi ile kırk beş derecelik açı yapmaktadır. Piramidin hacmi otuz altı santimetre küp ise taban ayrıtı kaç birim? Şimdi burada dikkat edeceğim kısım yan yüzey ile taban düzlemi kırk beş derecelik açı yapıyormuş. Hmm. Yani şuradan ben yüksekliğimi çizsem, şöyle birleştirsem, yan yüzey tabanla kırk beş derecelik açı yapıyor arkadaşlar. Şunu hatırlayalım. Kare piramit ise yükseklik kareyi tam ortalayacak şekilde gelirdi. Yani şu parçayla bu parça aynıydı. Şu parçaya A dersem, e bu da A, karenin bir kenarının iki A olduğunu görürüm. E burası A ise bu kırk beş sonuçta, bu da dik. Burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Demek ki bu yüksekliğimiz de A'ymış. Şimdi o halde hacmi otuz altı santimetre küp. Piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Taban alanı kare, yani iki A'nın karesi çarpı yükseklik A bulduk. Bölü üç. otuz altıya eşitmiş arkadaşlar. Buradan dikkat edelim. iki A'nın karesi, ikinin de karesini almayı unutmayalım. dört A küp bölü üç eşittir otuz altı. otuz altı ile dördü sadeleştirelim, dokuz. Buradan A küp bölü üç dokuz ise A küp eşittir İçler dışlar çarpımından A küp yirmi yedi ve A buradan üç geldi. Şimdi taban ayrıtı dediği için dikkat ediyorum. Şıklarda üç varsa hemen işaretlemiyoruz. Taban ayrıtı dediği iki A'ydı. Yani iki A da buradan iki çarpı üçten altı olarak bulunur arkadaşlar. Gelelim bir başka sorumuza. Depoda bulunan suyun hacmi X cinsinden kaç metreküptür? Şimdi ters bir koni var. Dikkat edelim. Ee, X cinsinden dediğine göre yükseklikle ilgili bir şeyler söyleyebilmemiz gerekecek. Mesela tabanının bir olduğunu vermiş. Ha, bu arada yüksekliğin tamamının iki olduğu var soruda. Onu yazmayı atlamışız. Yoksa zaten bir şey söyleyemezdik. Ee, X cinsinden diyor. Tamam, yüksekliği X, o zaman benim bunun yarı çapına ulaşmam lazım. Şimdi yani bunun yarı çapını X cinsinden yazmam lazım. R diyorum buraya şimdilik. Üçgende benzerlikten R'nin önce X cinsinden değerini bulmalıyım. Şu iki üçgen arasında benzerlik yapacağım. X'in ikiye oranı R'nin bire oranına eşit arkadaşlar. Biz buradan R'yi bulmak istiyorduk. E, R zaten buradan ne geldi bakın? X bölü iki. Bizden istediği içerideki suyun hacmi. Yani şuradaki kısmın hacmini bulmam gerekecek. E, koninin hacmi de taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. O halde tabanı daire pi r kare pi çarpı r dediğim x bölü ikinin karesi çarpı yükseklik. Yükseklik zaten x bölü üç. Buradan ne buluyoruz bakalım hemen. Pi var. X kare ile x'i çarptım. X küp. ikinin karesi dört. Bir de bölü üç olduğu için dört çarpı üçten on iki olarak buluyoruz. İçinde bilinmeyen olunca bazen korkuyorsunuz sorulardan ama gördüğünüz gibi hiç de bir zorluğu yok. Yine çok klasik bir soru tipi. İlla karşınıza çıkacaktır. Test kitaplarınızda bolca mevcut. Taban yarıçapı altı birim. Verilenleri yazıyorum. Taban yarıçapı altı birim. Ana doğrusu, koninin ana doğrusu şu kısımda arkadaşlar. Burası on birimmiş. Mesela altı ve onu gördüğümüz anda bir rahatladık değil mi? altı on sa şuradaki yani konimizin yüksekliği sekizmiş. Tamamı sekiz. altı, sekiz, on üçgeni. üç, dört, beşin iki katı. Şimdi kürenin hacmi oluşabilecek en büyük kürenin hacmi. Tabii bu arada soruda şekil yoktu. Ben kolaylık olsun diye şekli önceden çizdim. Bunu sizin çizmeniz gerekecek. Bir küre çizip kenarlarına denk gelecek şekilde içine bir küre yerleştiriyoruz. Kürenin yarıçapını bilmiyorum. R olsun. Şimdi kürenin yarıçapı R. Şuradan da bir R çizebilirim. Tamam. E bunun tamamı sekiz ise şuradaki parçanın uzunluğunun sekiz eksi R olduğunu görürüm. Şöyle koyuyla da yazalım. sekiz eksi R. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken kısım. Buradaki R'ye ulaşacağız. Gene benzerlikle ilgili bir soru. Dikkat edin. Şuradaki A C, şuraya D diyelim. A C, pardon D'ymiş burası. D, E diyelim o zaman. D E C üçgeni ile O D B üçgeni benzer. Mesela bu açılar ortak. O zaman bu açıyla da bu açı aynı. Şurada çemberin teğetini fark ediyorum. Burası altı yarıçaptı. O zaman bunun da altı olması lazım. E bunun tamamı ondu. O zaman bu parçanın da dört olması lazım diyebilirim. Şimdi benzerlik yaparak buna ulaşmam gerekecek arkadaşlar. Mesela burada içi karalı olan parçamız R. Küçük üçgenden başladım. Büyük üçgende içi karalı açının karşısındaki uzunluk altı.
Büyük, küçük üçgende şu açının karşısı dört. Büyük üçgende bu açının karşısı sekiz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak sekiz R eşittir yirmi dört, R eşittir üç olarak bulduk. Yani kürenin hacmi ne bulmak için yarıçapımız üç. En büyük hacimli olduğu zaman üç olması gerekirmiş. O halde kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptü. Hemen dört bölü üç pi duruyor. üçün kübü. üçün kübü yirmi yedi. yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. dokuz kere dört otuz altı pi olarak buluyoruz. Gelelim çok hoş bir soruya. O bir, O iki, O üç merkezli yarım daireler birbirine eşittir. A B uzunluğu on sekizdir. Şekil A B etrafında üç yüz altmış derece döndürülürse ortaya çıkan yeni şeklin hacmi nedir demiş. Şimdi üç yüz altmış derece döndürüldüğüne göre ve bunlar bir çember ya da daire olduğuna göre oluşacak şekil küredir. E mesela yüz seksen derece döndürülseydi yarım küre oluşurdu. doksan derece döndürülseydi çeyrek küre oluşurdu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi o halde bizden istediği şey sadece kürelerin hacmi. Kürenin hacmini bulmak için de sadece yarıçapı bilmek yeterliydi bizim için. A B uzunluğu on sekizmiş. Yani o zaman her birinin çapı altı. Yani her birinin yarıçapı üç. E o halde üç tane kürenin hacmini bulacağım. üç tane kürenin hacmi ve yarıçapları üç. Normalde bir tanesi neydi? dört bölü üç pi r küp. E üç tane olduğu için bir de gelip bunu üç ile çarpıyorum. üçler gitti. üçün kübü yirmi yedi. yirmi yediyi dört ile çarptığım anda yüz sekiz pi olarak gelir arkadaşlar. Hmm, bu sefer de dik yamuğu döndüreceğiz. Dikkat edelim, oluşan cismin hacmini sormuş. Şimdi yamuğu döndürdüğüm et, a, döndürdüğümüz zaman oluşacak şekil, iki farklı şekil gelebilir buradan. Dikkat edelim. Bize A B etrafında demiş. Yani şu doğru boyunca döndüreceğim. A D etrafında da diyebilirdi. Şimdi şöyle yap bakalım. A D etrafında döndürdüğümde oluşan şekil, bakın şurada önce minik bir silindirimiz var. Sonra çünkü dikdörtgeni döndürdüğümde silindir oluşuyordu. Üçgeni döndürdüğümde koni oluşuyordu. Yani bir parçası silindir, bir parçası koni olan bir şekil var arkadaşlar elimizde. Buna dikkat.
Şimdi e, silindiri ve koniyi ayrı ayrı düşünelim. Silindir. Nasıl bir silindir var bakın. Yarı çapı iki, yüksekliği de iki olan bir silindir. Yarı çapı iki birim, yüksekliği de iki birim olan bir silindir. E, silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Yani pi r kare. Pi çarpı ikinin karesi çarpı yüksekliğimiz de iki olduğu için silindirin hacmi buradan sekiz pi birim küp. Buradaki koniye dikkat edelim. Şimdi bu ikiyi de dik indirdik bunu. iki. E bunun tamamı dört ise o zaman şu parçamız da iki. Yani bu sefer gene şöyle mi oldu? Konimiz yazalım. Ee, yarıçapı iki, yüksekliği iki olan koninin hacmi. Evet. O zaman koninin hacmi de taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi ikinin karesi çarpı yükseklik bölü üç yapmayı unutmuyorum. Buradan ikinin karesi dört, sekiz pi bölü üç birim küp. Toplamı sorduğuna göre sekiz pi artı sekiz pi bölü üç buluruz. Bunu da topladığımız zaman otuz iki pi bölü üç birim küp buluyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen geometri çalışmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.